Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı 1. Tema Sonu Çalışmaları, Etkinlik Cevapları, sayfa 46, 47, 48, 49, 50'yi inceleyeceğiz. 2. Sınıf Türkçe Kitabı 1. Tema Sonu Çalışmaları Etkinlik Cevapları. 2. Sınıf Türkçe İlke Yayınları Kitabı sayfa 46'dan 50'ye kadar. A. Aşağıdaki şiiri vurgulu tonlama ve telaffuza dikkat ederek okuyunuz. Cevap. Hep güzel söyler dilim. Şakaları severim. Şakacıktan bile olsa. Neşeyle gülümserim. Asla yalan söylemem. Ağzımdan çıkan sözün doğruluktan ayrılmam. Önemini bilirim. Yanlış yollara sapmam. Şakacıktan bile olsa asla yalan söylemem. Doğruluktan ayrılmam. Yanlış yollara sapmam. Söylediğim her söz elbet doğru olmalı. Çevremdeki herkes bana güven duymalı. Şerife Nihal Zeybek, Diyanet Çocuk Dergisi kısaltılmıştır. B. Aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayınız. 1. Şair neyi severmiş? Cevap. Şair şakaları severmiş. 2. Şair neyin önemini bilirmiş? Cevap. Şair ağzından çıkan sözün önemini bilirmiş. 3. Şair asla yapmayacağı şey neymiş? Cevap. Şair asla yalan söylemezmiş. 4. Şaire göre söylediği sözler nasıl olmalıymış? Cevap. Şaire göre söylediği sözler doğru olmalıymış. 5. Şiirde kaç dizede kaç dörtlük bulunmaktadır? Cevap. Şiirde toplam 16 dize ve 4 dörtlük bulunmaktadır. Şiirin tamamı dikkatli alınırsa. 2. Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa 47 cevapları. Ç. Aşağıdaki örneği inceleyiniz. Kelimeleri uygun heceleriyle yeni kelimeler oluşturup yazınız. Cevap. İkinci zeki, üçüncü yemek, dördüncü gece, beşinci ambar, altıncı baba. Ç. Listelerin başındaki kelimelerin zıt anlamlarını belirleyip başındaki kutucuğu tire ile işaretleyiniz. Cevap. İyi, kötü, aynı, farklı, eski, yeni. D. Aşağıdaki metnin numaralandırılmış yerlerinde bulunması gereken noktalama işaretlerini belirleyiniz. Buna göre eşleştirmedeki boş kutucuklara uygun numaraları yazınız. Cevap. Benim adım Kübra. Bir 5 kişilik bir ailenin 1, 2 kısa çizgi. Reyim 3. nokta, annem 4. virgül, ağabeyim 5 virgül, ablam ve an 6 kısa çizgi, anneannem aile bireylerimdir. 7 nokta, sizin aileniz kimler? 8 kısa çizgiden oluşuyor. 9 soru işareti.
2. Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa 48 cevapları. E. Aşağıdaki ifadeleri sizden istenen işaretlemeleri yapınız. 1. Heceleri karışık olarak verilen kelimelerden hangisinin sözlükte diğerlerinden önce yer aldığını işaretleyiniz. Cevap: 1. Fasulye, 2. Zürafa, 3. Faydalı. 2. Aşağıdaki yanlış yapılan cümleleri işaretleyiniz. Cevap: Yazım yanlışı yapılan cümleler. 1. Cumhuriyet 29 Ekim'de ilan edildi. Yanlış. Kelimede doğru, Ekim'de tarih bildiren ay adları büyük harfle başlar. 2. Arkadaşım köpeğim Duman'ı sevmeye geldi. Yanlış. Dumanı doğru, dumanı hayvan isimleri büyük harfle başlar. Diğer cümle doğru. 2. Kardeşim Duru ana sınıfına başladı. 3. Bir kitaptaki konu başlıklarını sayfa numaralarıyla gösteren listeyi işaretleyiniz. Cevap: İçindekiler. 4. Pembe kutucuktaki kelimeler karşıt anlamlarıyla eşleştirildiğinde çıkan şekli işaretleyiniz. Cevap: 4. Acı, tatlı. Yanlış, doğru. Yumuşak, sert. Pembe kutucuklardaki kelimelerin karşıt anlamları ile eşleştirildiğinde çıkan şekli işaretleyiniz. Doğru cevabımız birinci şekil olmalıdır. 2. Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa 49 cevapları. 5. Paragraftaki kelimeleri tek tek saydı ve bu cümledeki altı çizili kelimelerin yerine yazılabilecek kelimeleri işaretleyiniz. Cevap: Sözcükleri. 6. Aşağıdaki cümlelerde noktalama işaretlerinin yerine bazı semboller kullanılmıştır. Antalya'dan Ankara'ya otobüsle geldik. Yol kenarında domates, salatalık, biber, patlıcan tarlaları gördüm. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden doğru olanları işaretleyiniz. Cevap kesme işareti ve virgül doğrudur. 7. Aşağıdaki kelimelerden eş anlamlı olanların bulundukları kutucuklar boyanacaktır. Güz, konak, el yazısı ilave, misafir, çalışma doğru olarak tamamlandığında kutucukların nasıl görüneceğini işaretleyiniz. Cevap: 3. kutucuğu işaretleyiniz. 2. Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa 50 cevapları. 8. 4 dizeden oluşan şiir bölümlerini işaretleyiniz. Cevap dörtlük. 9. Sözlükte diğerlerinden önce yer alanı işaretleyiniz. Cevap cetvel.
10. Aşağıdaki cümlelerin bazı kelimelerinde yazım yanlışı yapılmıştır. Cümlenin altındaki kutucuklar sırasıyla bu cümledeki kelimeleri ifade etmektedir. Okuduğu fabuldaki olaylar çok eğlenceliydi. Yazımı doğru olan kelimelerin kutucuğu yeşile, yanlış olan kelimelerin kutucuğu pembeye boyanacaktır. Çalışma doğru olarak tamamlandığında kutucukların nasıl görüneceğini işaretleyiniz. Cevap: Cümlemizdeki yazım yanlışlarını düzeltecek olursak, eğlenceliydi kelimesinin yanlış yazılışı, doğru yazımı eğlenceliydi şeklindeydi. Dolayısıyla okuduğu fabuldaki olaylar çok eğlenceliydi. Fabuldaki kelimesi doğru yazılmıştır. Eğlencelidir kelimesi doğru yazılmıştır. Yazım yanlışı olan kelimeleri işaretlemek için eğlenceliydi kelimesinin kutucuğunu pembeye, diğer kelimelerin kutucuklarını yeşile boyayacağız. Sonraki metne hazırlık. Soru: Sınıfa 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarıyla ilgili görseller ve küçük boy yeni bir defter getiriniz. Cevap: Bir gün değil bir ömür Cumhuriyet. Bayramınız kutlu olsun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.